Evet sevgili öğrencilerim, dördüncü ünitemiz olan madde ve endüstri ünitesiyle devam edelim. Zaten son üniteniz. Madde ve endüstri ünitesinin ilk konusu periyodik tablonun tarihçesiydi. Periyodik tablonun tarihçesinden bahsedecek olursak ilk önce çalışma yapan kişi Johann Döbereiner'dı. Johann Döbereiner elementleri benzer özelliklerine göre üçerli gruplara ayırmıştır. Alexander Beguyer de Chancourtois ise elementleri benzer fiziksel özelliklerine göre dikey ve sarmal olarak sıralamıştır. Alexander Beguyer'den sonraki çalışmayı yapan kişi John Newlands'tı. John Newlands ise o dönem bilinen 62 elementi neye göre sıralıyor? Atom ağırlıklarına göre, atom ağırlıklarına göre 8'erli gruplara ayırmış. Her 8 elementte aynı özelliklerin tekrarlandığını görünce bunu müzikteki notalara benzeterek oktavlar kanununu bulmuştur. Newlands'tan sonraki çalışmayı yapan kişiler ise Lothar Meyer ve Dimitri Mendeleev. Lothar Meyer Alman asıllı, Mendeleev ise Rus asıllı bilim insanları. Bunlar o dönem tabi iletişim olmadığı için birbirlerinden habersiz aynı zamanda benzer çalışmalar yapıyorlar. Meyer elementleri fiziksel ve kimyasal özelliklerine göre sıralıyor. Fiziksel ve kimyasal özelliklerine göre sıralıyor. Mendeleev ise elementleri atom ağırlıklarına göre, yani kütle numaralarına göre sıralamıştır. Mendeleyev'in yaptığı çalışmaları duyduğumuz için biz Mendeleyev'in çalışmalarını daha çok kabul ediyoruz ve ona göre periyodik tabloyu oluşturuyorlar zaten. Mendeleyev'in çalışmalarından sonra elementleri yerleştirmeye çalışan Henry Moseley'dir. Henry Moseley ise elementleri atom numaralarına göre, yani Atom numaralarına göre, yani proton sayılarına göre sınıflandırmayı başarmıştır. Henry Moseley bu elementleri yerleştirmiş ancak yerleştiremediği bazı elementler de vardır. Bu elementlerse lantanit ve aktinit gruplarıdır. Bunları bir türlü yerleştirmeyi becerememiştir. Moseley'den sonra Glenn Seaborg periyodik tabloya iki satır ekleyerek lantanit ve aktinit dediğimiz iki grubu da yerleştirmeyi başarmış ve periyodik tabloya en son halini vermiştir. Biz artık bu periyodik tabloyu günümüzde halen daha kullanıyoruz. Peki periyodik tablonun bazı özelliklerini verecek olursak bunlar nelerdi? Periyodik tabloda yatay ve düşey sıralarımız vardı. Bu yatay sıralara biz periyot ismini veriyoruz. Periyodik tabloda toplam 7 tane periyot vardır. Periyot numarasını bulurken biz katman sayısından yani yörünge sayısından yararlanıyoruz. <clears throat> Katman sayısı ya da yörünge sayısı o elementin bize periyot numarasını verirken bu şekilde o elementin periyodik tablodaki yerini bulabiliriz. Peki periyodik tablodaki düşey sıralara da grup ismini veriyoruz. Periyodik tabloda toplam 18 tane grup vardır. Bu 18 tane grubun 8 tanesi A grubu iken 10 tanesi B grubudur çocuklar. Son katmandaki elektron sayısı yani değerlik elektron sayısı da o elementin grup numarasını verecektir. Periyodik tabloda adres bulma işlemini yani yer bulma işlemini biz bu kurala göre yapıyoruz. Yani katman sayısına bakarak periyot numarasını buluyoruz. Son katmandaki elektron sayısına bakarak da grup numarasını buluyoruz. Bunun için bir örnek verelim. Mesela sodyum. Sodyumun atom numarası 11'di. Katmanlara elektron yerleştirirken bir tane de kuralımız vardı çocuklar. Bu kuralımız birinci katmana her zaman en fazla 2 elektron yazabilirken diğer katmanlara her zaman en fazla 8 elektron yazabiliyorduk. Şimdi bakalım, sodyumun atom numarası 11. Birinci katmanımı çiziyorum. Birinci katmanıma en fazla 2 elektron yazabiliyorum.
İkinci katmanımı çizdim. 11'den 2'yi çıkarırsam 9 kalır. Diğer katmanlara en fazla 8 elektron yazabildiğim için 8'i buraya yazdım. Üçüncü katmanımı çiziyorum. Elimde bir tane elektronum kaldı ve bir elektronu da buraya yazdım. Şimdi adres okumaya gelecek olursak dedik ki katman sayısı bize periyot numarasını verecek. Birinci katman, ikinci katman, üçüncü katman. O zaman üçüncü periyot diyorum. Son katmandaki elektron sayısı ise bana grup numarasını verecekti. Son katmanında bir tane elektronum olduğu için 1A grubu diyorum. Sodyum elementi 3. periyot 1A grubunda bulunuyormuş. Diğer bir örneğimizi yapalım. Kalsiyumun atom numarası 20. Birinci katmanımı çizdim. En fazla 2 elektron yazabiliyordum. İkinci katmanımı çizdim. En fazla 8 elektron yazabiliyorum. Üçüncü katmanımı çizdim. En fazla 8 elektron yazabiliyorum. Toplayalım. 2, 8 daha 10, 8 daha 18. 20'den çıkarırsam 2 tane daha elektronum kaldı. O zaman dördüncü katmanı çizip 2 elektronu daha yazıyorum. Şimdi okumaya gelelim. Yerini belirleyelim. Birinci katman, ikinci katman, üçüncü katman, dördüncü katman. O zaman dördüncü periyot diyorum. Son katmanındaki elektron sayısı 2 olduğuna göre 2A grubunda yer alır diyorum. Periyodik tabloda yer bulma işlemini bu şekilde yapıyoruz. Ama kuralımız her zaman şu: ilk katmana en fazla 2 elektron yazabilirken diğer katmanlara en fazla 8 elektron yazabiliyoruz. Evet, periyodik tablodaki ilk 20 elementi ezberlemeniz gerekiyordu. Bu ilk 20 elementi yerleştirirken şu şekilde yerleştirmişler. Şimdi bakalım. Şurası yatay sıralara periyot dedik. Şurası birinci periyot, ikinci periyot, üçüncü periyot, 4, 5, 6, 7 şeklinde böyle devam ediyor. Düşey sıralara da grup ismi veriliyordu. 1A grubu, 2A grubu, 3A, 4A, 5A, 6A böyle devam ediyor çocuklar. Peki bu ilk 20 elementi yerleştirirken nasıl yerleştirmişler? Birinci periyodun ilk kısmından başlayıp sağa doğru ilerleyerek devam etmişler. O zaman bu elementleri biz yerleştirelim. Şimdi ilk 20 elementin birincisi neydi? Hidrojendi. Gelelim birinci satırın sağa doğru ilerleyecek olursak şuraya ne yazmam gerekiyor? İkinci elementim neydi? Helyumdu. Üçüncü elementim lityum. Dördüncü elementim berilyum. Beşinci elementim bor. Altıncı elementim karbon.
7. elementim azot. 6. Element 8. elementim oksijen. 9 flor, 10 neon, 11 sodyum, 12 magnezyum, 13 alüminyum, 14 silisyum, 15 fosfor, 16 kükürt, 17 klor, 18 argon, 19 potasyum ve 20 kalsiyum. İşte ilk 20 elementi bu şekilde ne yapıyorlar? Yerleştiriyorlar. Yani birinci sıradan başlayıp sağa doğru ilerleyerek geliyorlar. İlk 20 elementi bu şekilde yerleştiriyorlar. Siz de bu ilk 20 elementi bilirseniz soruları büyük ihtimalle doğru yapacaksınız. Evet. Şimdi bu periyodik tabloda ametal, yarı metal ve metal dediğimiz gruplar var. Turuncuyla çizdiklerim ametalleri temsil ediyor. Pembeyle gösterdiklerimiz yarı metal, yeşille gösterdiklerimiz ise metalleri temsil ediyor. Şimdi aynı periyotta soldan sağa doğru gittikçe değişen özelliklerimiz var. Bu özelliklerimize bakalım. Bakın şimdi. Soldan sağa doğru gidildikçe aynı periyot üzerinde ilerlersek eğer atom numarası artıyor. Biraz önce de elementleri yerleştirirken bu şekilde yerleştirdik. Atom numaraları ne oluyordu? Artıyordu. Atom çapı azalıyor. Çünkü aynı periyotta ilerlerken, yani katman sayısı aynı iken atom numarası arttığı için daha çok çekim olacağı için atom çapı azalıyor. Sağ tarafa gittikçe ametalleri görüyorsunuz. Bu durumda ametalik özellik artıyor. Yörünge sayıları sabit çünkü aynı periyotta bulunanların katman sayıları, yörünge sayıları aynı olmak zorundadır. Değerlik elektron sayıları, yani son katmanındaki elektron sayıları birer birer artıyor. Aynı periyottaki elementler benzer kimyasal özellik göstermezler ve soldan sağa doğru gidildikçe iyonlaşma enerjileri artıyor.
Burada bilmemiz gereken bir husus var çocuklar. O da şuydu. Şimdi şurası hidrojen değil mi? Hidrojen bir istisnadır. Aslında metallerin içerisinde yer almasına rağmen bir ametal özelliği taşıyor. Burası gördüğünüz gibi metallere ait, yani bir A grubu. Birinci periyot bir A grubunda bulunan elementimiz hidrojen. Hidrojen metallerin içerisinde yer almasına rağmen bir ametaldir. Bu birinci istisnamız. İkinci istisnamız ise çocuklar helyum. Helyum da yine birinci periyot 8A grubunda bulunuyor. Helyumun nasıl bir istisnası var? Helyumun atom numarası 2. Atom numarası 2 olmasına rağmen 8A grubunda bulunan tek element. Şu iki istisna, yani hidrojen ve helyum sizin karşınızda bütün sorularda mutlaka çıkacaktır. Tekrar edelim. Hidrojen ametal olmasına rağmen metallerin içerisinde yer alır. Helyum ise son katmanında 2 elektron bulundurmasına rağmen 8A grubundadır. Yani bir soy gazdır. Evet, bir de periyodik tabloda aynı grupta yukarıdan aşağıya inildikçe değişen özelliklerimize bakalım. Yine yukarıdan aşağıya inildikçe atom numarası artıyor. Metalik özellik artıyor. Atom çapı artıyor. Çünkü katman sayısı artıyor. Birinci periyotta bir tane bulunan elementin bir katmanı var. İkinci periyotta iki katman, üçte üç katman derken atom çapı gitgide büyüyor. Değerlik elektron sayıları sabit. Çünkü son katmanındaki elektron sayısı bize ne veriyordu? Grup numarasını veriyordu. O zaman 1A grubundakilerin değerlik elektron sayısı 1, 2A'dakilerin 2, 3A'dakilerin 3 şeklinde sabit sabit ilerliyor. Yörünge sayısı birer birer artıyor. Benzer kimyasal özellik gösterdikleri için aynı grupta bulunur elementler ve iyonlaşma enerjileri yukarıdan aşağıya inildikçe azalır. Evet, bu metallerin, ametallerin ve yarı metallerin bilmemiz gereken özellikleri var. Bu özellikleri karşılaştırmalı olarak verelim. Metaller parlaktır, ametaller mattır. Metaller elektrik ve ısıyı iyi iletirken ametaller iyi iletmez diyoruz. Metallere şekil verilebilir, ametallere şekil verilemez çünkü kırılgandırlar. Metaller tel ve levha haline getirilebilirken ametaller tel ve levha haline getirilemez. Metaller oda sıcaklığında civa hariç hepsi katı halde bulunur. Ametaller ise oda sıcaklığında katı, sıvı ve gaz halde bulunabilir.
Metallere vurulduğu zaman çın sesi gelir. Ametallere vurulduğunda çın sesi çıkarmazlar. Metallerin son yörüngelerinde 1, 2, 3 elektron bulunur. Ametallerin son yörüngelerinde ise 5, 6, 7, 8 elektron bulunur diyoruz. 8 elektron bulunanlar yani 8A grubundakiler soygazdır. Soygazlar da birer ametaldir. Metaller ametallerle iyonik bağlı bileşikler yapar. Ametaller ise metallerle yine nasıl bileşik yapacak? İyonik bağlı bileşik yapacak. Metaller kendi aralarında alaşım dediğimiz yapıları oluşturuyor. Yani bir metal bir metalle birleşerek alaşım oluşturuyor. Bu alaşımlara örnek verecek olursak lehim, bronz, çelik, tunç, ayar altın. Ametaller ise kendi aralarında kovalent bağlı bileşikler yapıyorlar. Metaller bileşik yaparken elektron vererek artı yüklü iyon yani katyon olurlar. Ametaller ise bileşik yaparken genelde eksi yüklü iyon, anyon olurlar. Ancak bunların katyon olanları da vardır. Metaller atom ya da atom yığını halinde bulunurlar. Şöyle tekli atom veya yığın halinde bulunurken ametaller ise soy gazlar yani 8A grubu hariç hepsi molekül yapıda bulunurlar. Mesela şurada H2 molekülünü verelim, hidrojen molekülü. Burada da O3 molekülü yani ozonu gösterelim. Molekül dediğimiz yapıları biliyorsunuz zaten. İki veya daha fazla atomun bir araya gelerek oluşturduğu yapılara biz molekül ismini veriyoruz. İşte ametaller soy gazlar hariç molekül yapıda bulunurlar. Metallerin iyonlaşma enerjileri düşükken ametallerin iyonlaşma enerjileri yüksektir.